Gel.
Günaydın Gülfem Hanım.
Evet.
Ee, şey, ben merak ettim de dünkü planımız işe yaradı mı acaba? Şey, ben onu demek istememiştim. Yani ben bu yolda devam ediyorum Ömer Bey'i işlemeye de. Yani edeyim mi diye şey ettim. Sordum.
Başka bir şey var mıydı Yonca?
Evet. Gülru'yu istemeye geldiler dün.
Kim?
Babamın tanıdıklarıymış. Damat adayı sizin orada çalışıyormuş, muhasebede. Babam bu kez kararlı görünüyor. Başını bağlayacak Gülru'nun.
Hah. Yonca, herkese her şey anlatılmaz. Anlatıldığında kıymeti kalmaz çünkü.
Hı hı. Anladım. Kimseye söylemeyeceğim. Değil mi? Ömer Bey'e de tabii.
Evet, anlamışsın gerçekten. Başka bir şey yoksa gidebilirsin Yonca.
İyi günler Gülfem Hanım. Ay, ne yapsak yaranamıyoruz ya. Bir hava bir hava. Sinir kadın. Kaç haftadır girmemiş sayfasına. Tabii ya. Çiçeğin peşinde. Buyurun Gülfem Hanım.
Bana son zamanlarda Ömer'in silikon taktığı mankenlerin isimleri lazım Yonca.
Silikon taktığı mankenler.
Evet, son birkaç ayda. Hemen bekliyorum.
T- tabii Gülfem Hanım. Bakıp arayacağım. Yine neyin peşindesin Allah bilir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.